Türkiye için Türk İş'e gel. Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Türk İş Bolu İl Temsilcisi ve Türk Metal Sendikası Bolu Şube Başkanı Özgür Elçi, kıdem tazminatı ile ilgili yapılması planlanan değişiklik konusunda açıklamada bulundu.
Tazminat hakkımız engellenemez.
Özgür Elçi ve beraberindeki Türk İş üyeleri kıdem tazminatı ile ilgili planlanan değişiklikleri protesto etmek amacıyla 81 ilde düzenlenen etkinlikler kapsamında İzzet Baysal Caddesi, İzzet Baysal heykeli önünde toplandı. Sendika üyesi işçiler açtıkları pankartlar ile tazminat hakkımız engellenemez, kıdem tazminatıma dokunma sloganları attı.
İş nerede? Biz oradayız.
Tazminat hakkımız engellenemez.
Tazminat hakkımız engellenemez.
81 ilde eş zamanlı olarak gerçekleşen basın açıklamasını Bolu'da Türk İş Bolu İl Temsilcisi ve Türk Metal Sendikası Bolu Şube Başkanı Özgür Elçi yaptı. Özgür Elçi, kıdem tazminatının ortadan kaldırılmak istendiğini ve buna izin vermeyeceklerini belirtti.
Bildiğiniz üzere son günlerde çalışma hayatında sıkıntılı bir durum yaşanıyor. Kıdem tazminatı hakkımızla ilgili bazı düzenlemeler yapılmak isteniyor. İşsizlik sigorta fonu kesintileri artırılmak isteniyor. 25 yaş altı ve 50 yaş üstünde çalışanlara daha esnek çalışma getiriliyor ve bu yolla kıdem ve ihbar tazminatı ortadan kaldırılıyor. Kıdem tazminatının kaldırılarak yerine tamamlayıcı emeklilik sistemi getirilmek isteniyor. Ama ortada paylaşılan bir taslak yok. Sadece medyada yer alan haberler var.
Tazminat hakkımız engellenemez.
Elçi, kıdem tazminatının kaldırılarak tamamlayıcı emeklilik sistemi getirilmesine dair bir taslak hazırlandığını da ifade etti.
Kıdemde değişiklik yapılmasına ilişkin sosyal tarafların herhangi bir talebi bulunmuyor. Bu konuda sosyal taraflar arasında mutabakat da yoktur. Ekonomide mevcut sıkıntının aşılması çözümü yine işçide aranıyor. Fatura işçiye kesiliyor. Kıdem tazminatı hakkımız masaya yatırılmak isteniyor. Daha esnek bir çalışma düzeni kabul ettirilmeye çalışılıyor. Bunların hiçbirini kabul etmiyoruz.
Özgür Elçi, kıdem tazminatının işçi sınıfının kırmızı çizgisi olduğuna da vurgu yaparak konfederasyon tarafından alınan kararı desteklediklerini ve arkasında olduklarını söyledi.
Dünyada olduğu gibi ülkemizde de şimdiye kadar görülmemiş küresel salgın bir hastalığa karşı topyekün bir savaş verilirken bu düzenleme gündeme getiriliyor. İşçiler zaten düşük olan ücretlerinde meydana gelen kayıplarla yaşam mücadelesi vermektedir.
İşsizlikle baş etmeye, işini korumaya çalışmaktadır. Böyle bir teklifin gündeme gelmesi ve tartışılması dahi çalışma hayatının huzurunu bozmuştur. Türk İş, kıdem tazminatına ilişkin olarak yıllardan beri süregelen görüşünü bugün de muhafaza etmektedir. Türk İş Genel Kurulu'nda oy birliğiyle alınan kararımız herkes tarafından bilinmektedir. Alınan kararların biz işçi sınıfı olarak arkasındayız. Kıdem tazminatı Türkiye işçi sınıfının ve Türk İş'in kırmızı çizgisidir.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Tazminat hakkımız engellenemez.